Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma ve YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Beni izleyen ve bana destek veren arkadaşlarım için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bugün çok güzel farklı poğaça tariflerim var. Burada öncelikle gördüğünüz gibi bir bardak ılık suyum var. Malzemelerimin hepsi oda sıcaklığında. Bir bardak bitkisel sıvı yağımı koyuyorum. Bir bardak sütüm var. Sütümü koyuyorum. Bir yemek kaşığı şekerimi koyuyorum. Ve burada tuzum var. Yine bir tatlı kaşığı. Peynirim tuzlu olduğu için biraz tuzu eksilttim. Şimdi bunları şöyle bir güzel karıştırıyorum. Şurada gördüğünüz gibi bir paket istinat kuru mayam var. İki tane yumurtamı kırdım. Yumurtamın sarılarını yüzüne şöyle güzelce alacağım. Akını şöyle boşaltacağım. Şekerim, tuzum, kuru mayam iyicene şöyle bir eriyene kadar karıştıracağım. Ve burada eleyip hazır ettiğim 5 bardak unum var. Ölçülerimin hepsini açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar. Oradan takip edebilirsiniz. Evet, şimdi unumu ilave etmeye başladım. Bu aşamadan sonra artık elimle yoğurmaya başlayacağım arkadaşlar.
Yapıştı çıkmıyor, Allah Allah. Evet arkadaşlar, bu arada hamurum çok güzel kabardı. Gördüğünüz gibi. Şöyle hemen bir havasını alacağım. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi 150 gram beyaz peynirim var. 150 gram da kaşarım var. Bir tutam maydanozum var. Evet, şimdi poğaçalarımıza başladık yapmaya.
Şöyle çatalın ucuyla hemen şekil veriyorum. Gördüğünüz gibi. Şöyle de üzerine nokta işaretleriyle yapıyorum. Bu şekilde yapıp devam edeceğim arkadaşlar. Diğer bir üçüncü olan şeklini gösteriyorum. Diğer bir şekli de böyle oluyor arkadaşlar. Bir yemek kaşığı kadar sütümüzü koyduk. Şimdi arkadaşlar hemen yumurta sarısını sürüp 180 derece fırında pişirmeye göndereceğim. Tarifimizi yapacağız arkadaşlar. Üçüncü tarifimizde gördüğünüz gibi zeytin koyuyorum. Dilimlenmiş zeytinimi. Kalan burada peynirli iç harcımı dökeceğim içine.
Bu arada gördüğünüz gibi 3 çeşit modeli aynı hamurdan yaptığımı görüyorsunuz. Yumuşacık. Şöyle bir de böleyim. Soğumasını beklemeden kestim. Altı da üstü de nar gibi kızarmış arkadaşlar. Bu arada akşam da oldu, karanlık oldu. Evet, şimdi çay yapacağım. Çayla afiyetle içeceğiz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Beni buraya kadar izlediyseniz abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi esirgemeyin. Başka videolarda görüşmek üzere canlarım.